Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Şimdi bugün günü kapatmadan bir açılım daha çekmek istiyorum. Ama bunu muhtemelen sabaha karşı yüklemiş olurum veya sabah yüklerim. Şimdiden çekelim. Hazır olsun istiyorum. Uzun zamandır deste seç açılımı kanalda yapmadığımızı fark ettim. Ama deste seç açılımlarını seven arkadaşlarımız da var. Ve şöyle bir açılım yapmak istiyorum bugün. Bana karşı ne hissediyor açılımı? Bu ister yeni bir insan olsun ve sizin hakkınızda size karşı ne hissettiğini tam anlayamıyor olabilirsiniz. Buna dair niyet edebilirsiniz. Veya halihazırda tanıdığınız biridir ve size karşı halihazırda duygu durumu nasıl, size karşı gerçekten ne hissediyor? Bu sorunun cevabını bize verecek olabilir. Şimdi ilk destemizde tatlış bir tane balkabağımız var. İkinci destemizde de bir adet kozalağımız var. Hangi desteği kendinize daha yakın hissediyorsanız seçebilirsiniz. Ben hemen açılıma geçeceğim. Bu arada ilk destemizin arka kapağı ve ikinci destemizin arka kapağı. Ben hemen ilk desteğiyle başlamak istiyorum. İkinci destemizi kenara alıyorum ve bal kabağımızla <laughs> hemen başlayalım. Bakalım size karşı en gerçek duyguları neymiş? İlk desteği seçen arkadaşlarımıza gelsin.
Evet, şimdi buraya yansıyan kişi için şunu söyleyebiliriz. Öncelikle kişi bir ilişkiden çıkıyor veya çıkmak üzere. Bazıları çıkmış olabilir ama her koşulda kişi artık karmik bir etabını tamamlamış ve yeni bir etaba geçmek üzere dedi. Şimdi tabii oldukça ağır yükleri geride bırakmış ve yeni bir ilişkiye adım atmakla ilgili de kaygılar barındırıyor. Ama aynı zamanda bize bir yol ayrımında olduğunu da söylüyor. Mevcut konumundan henüz daha çıkmadıysa da burada çıkmak üzere olan bir insan bize gösterildi. Çünkü artık mevcutta bulunduğu yer ona hizmet etmiyor ve gitme vaktinin geldiğini hissediyor. Yeni ufuklara yelken açmak istiyor dedi ve artık kalbinin sesini takip etmek istiyor dedi. Hayatta mutlu olmak, hayatın tadını çıkarmak ve artık bazı şeyleri hayatında değiştirip dönüştürmek isteyen bir insan var. Sizi hedefine almış, <laughs> sizi hedef olarak belirlemiş bir insan olabilir veya hedefinde gerçekten artık yeni bir sayfa açmak olan bir insan bize gösterildi. Şimdi bu insanın en önem verdiği konulardan biri sadakat ve bu konuda ciddi yaraları var diyor bize. Belki dostluklarından, arkadaşlıklarından ciddi sıkıntılar görmüş. Güvendiği insanlar tarafından ihanete uğramış olabilir. Onun için güven problemleri yaşıyor olabilir ve tekrar güvenmeyi bir risk olarak görüyor dedi. Çünkü yaraları çok derin dedi. Ama buradaki olumsuz enerjiler ve bugüne kadar maruz kaldığı olumsuzluklar artık dönüşüyor ve sistemsel olarak kişi zaten mevcut durumundan çıkarılıyor ve yeni bir başlangıç yapmaya zorlanıyor der bize.
Eğer sizi tanıyorsa size dair çok fazla merak ettiği konu var. Ve eğer sizi tanımıyorsa da o zaman yeni bir insan karşıma çıkacak mı? Tekrar ben acaba bir ilişkiye güvenebilecek miyim? Merakını da kendi kafasının içinde taşıyor ve çeviriyor olabilir dedi bize. Şimdi duygu hanesine baktığımızda, duygu hanesinde tabii ben ne ektiysem onu biçiyorum ve bazı şeyleri gerçekten çok iyi anladım itirafını görebiliyoruz buradaki kombinasyonda. Ve her ne kadar burada kendi yanlış seçimlerinin sonucunu yaşadığını kabul etse de, kendi kendine itiraf etse de bir taraftan da diyor ki aslında bütün bu yaşadığı konular, duygusal anlamda aldığı yaralar onun tekamülünde yükselmesine hizmet etti diyor. O bir yıldız tohumu diyor ve içindeki potansiyeli açığa çıkarmak için aslında birçok sınavsal insan bugüne kadar karşısına çıktı. Bunları kayıp olarak görmesin, aksine kendi kişisel gelişimi ve tekamülüne hizmet etmiş insanlar olarak görürse bazı şeyleri daha kolay kabullenebilecektir dedi. Şimdi eylem kısmına baktığımızda da tekrar bir ilişkiye emek verecek gücü kendimde buluyor muyum, bulmuyor muyum bilmiyorum dediği bir konu var. Evet, bir ilişki aslında istiyorum. Yalnızlık Allah'a mahsus. Sonuçta kimse yalnız mutlu olmaz ama bir daha güvenebilecek miyim onu bilmiyorum diyor. Her koşulda kişi artık hayatında yeni bir sayfa açacak dedi. Bu yeni sayfayı sizinle birlikte açmak isteyecek olan bir insan olabilir. Şu an ciddi yara almış bir ilişkiden çıkan bir insanın, güven, ilişkilere dair güven problemi olan bir insanın yeniden bir ilişkiye şans vereceğini, bunu da sizi gördüğünde aslında bu kararı almış olacağını bize söyledi.
Çünkü ilişkilere dair hikayesi henüz bitmedi onun. Onu yepyeni bir bölüm bekliyor. Ama bu sefer daha tecrübeli, daha olgun bir şekilde yaşayacak ilişkisini ve risk almaktan korkmazsa herkesin aynı olmadığını fark edecek, idrak edecek ve hayattan tekrar zevk, neşe ve mutluluk almaya başlayacak der bize. Burada tabii yaraları olan bir insanın bir ilişkide güven eksikliğiyle biraz çekimser, biraz <laughs> ürkek aslında ilişkiye adım atacağını ama bu açtığı yeni sayfanın ona gerçekten mutluluk getireceğini bize söyledi. Eğer bu insanı tanıyorsanız, böyle bir insan var ama benim hakkımda ne düşünüyor, bana gerçekten ne hissediyor bana karşı diye merak eden arkadaşlarımız varsa, sizi çok merak ettiğini, onu kabul edip etmeyeceğinizi bilmediğini, burada karmik bir döngüden çıktıktan sonra sizin karşınıza çıktığında reddedilmekle ilgili kaygılar taşıdığını ama gene de buna rağmen bu riski göze alıp size artık her şeyi bitirip sadakatle geldiğini söyleyecek olan bir insanın varlığı bize gösteriliyor. Ve sizin de hayatında yepyeni bir sayfa açmak istediğini buradan görebiliyoruz. Eğer siz de bu insana güvenirseniz, gerçekten değiştiğine ve dönüştüğüne, birçok konuyu ve kişiyi ardında bıraktığına emin olursanız, ki burada ardında bırakacağını bize gösterdi, o zaman bu insanla bir gelecek kurmakla ilgili hiçbir sorun gözükmüyor. Ama dediğim gibi çok ciddi hayat dersleri aldığı karmik bir ilişkiden çıkmış bir insanın reddedilme korkusuyla veya tekrar ilişkide yara alma korkusuyla geleceğini ilk deste bize söyledi. Evet, ilk destedeki durum bu şekilde. Umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar. Böyle bir durumun içindeyim diyenler veya hayatımda benim hiç kimse yok, hani böyle bir insan da tanımıyorum diyenler ve acaba karşıma nasıl bir insan çıkacak diyen arkadaşlarımız için geldi. Şimdi hemen ben buradaki kartları toplayacağım ve ikinci destedeki ilişki dinamiğini de sizinle paylaşacağım. Bunun için kısa bir ara veriyorum. Birazdan görüşmek üzere. Evet ve geldik ikinci destemize. Kozalağımızı seçen arkadaşlarımız için. Bakalım ikinci deste bize neler fısıldayacak. Başlayalım.
Bana karşı ne hissediyor diye soran arkadaşlarımız için ve ikinci desteği seçmiş olan arkadaşlarımız için.
Evet, <clears throat> şimdi ikinci desteğe yansıyan insan için şunu söyleyebilirim. Evet, yani oldukça duygusal manipülasyona açık bir insan olarak bize kendini gösterdi. Ve duygusal manipülasyona açık olduğu için bugüne kadar çok fazla üzüntü yaşadı, keder yaşadı ve gerçekten ciddi anlamda egosu zarar görmüş olan bir insan bize gösterildi. Şimdi tabii bu kadar yara almış olan bir insanın son derece katılaşmış olduğunu da bize aynı zamanda anlatıyor. Öyle canını yakan konular yaşadı ki bugüne kadar hayatında artık duygularını bastırmayı alışkanlık haline getirdi ve kişi daha çok hani o içteki duygusallığı gözükmesin diye dışarıya karşı ego çalıştırıyor dedi. Tıpkı yengeç gibi düşünün. Yengeçin de dıştan kabuğu çok serttir. İçi yumuşacıktır gerçi ama işte o hassaslığını dışarıya göstermemek için dışına böyle çok sert bir kabuk vardır ki yara almamak için. Bu insanların tam olarak bunu gösteriyor bize. Müthiş bir egosu var. Çünkü çok fazla canı yandı onun ve canı yanmaması için de her ne kadar duygusal bir insan olsa dahi, bir kupa kralı olarak bize gösterilse dahi duygusal anlamda yara almamak için kişi egosal bir maske taşıyor üstünde der bize. Artık daha zihinsel bir boyuta geçmiş olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda çok fazla pasif agresif duygu dalgalanmalarının olduğunu da bize söylüyor. Bir anda öfkeleniyor, bir anda sakinleşebiliyor. Ciddi bir Duygusal gelgit içinde diyor ve aynı zamanda bu insanın evli olabileceğini de bize aynı zamanda söylüyor. Burada <clears throat> bazıları gerçekten bir evlilik içinde olabilir. Ama bu evlilik de sadece dışarıdan göstermelik diyor bize ve mantık üstüne kurulu devam ettirilen bir rutin olarak anlatılıyor. Şimdi diğer taraftan da burada mantıksal bir evliliğin içindeyken aynı zamanda sosyal medyada da başkalarıyla yazışıyor olabilir. Çünkü aile içindeki mutsuzluğunu dışarıda tamamlamaya çalışan bir insanın varlığı burada bana gösteriliyor. Aşıklar kartı aynı zamanda bir seçim kartıdır. Aşkı dışarıda arıyor çünkü konfor alanında oldukça mutsuz ve bunu da sadece dışarıdan göstermelik yaşıyor dedi. Ve o kadar artık gerçekten hani sevilmeye ihtiyaç duyuyor ki o dışarıdan aldığı sevgiyle de mevcut konfor alanındaki egosunu besliyor dedi. Çünkü konfor alanında egosunu besleyebilecek <laughs> hiç kimse yok dedi bize. Ve burada bu insanın birkaç fırın daha ekmek yemesi gerektiğinden <laughs> bahsetti. Çünkü tekamülde yükselmek kolay değildir dedi. Bir dağa tırmanmak gibidir dedi. İleriye gitmeye devam etmek zorunda. Daha onun aşması gereken çok fazla engel var diyor. En başta da belki medeni durumuyla ilgili engelleri vardır. Burada tabii dürüstlükle ilgili çağrı var. Ve dönüşmesi gerekiyor. Dürüstçe dönüşmesi gerekiyor. Eğer tekrar hayatında canlılık, mutluluk istiyorsa bunu hem mevcut alanını bozmadan hem de dışarıdan mutluluğu arayarak yapamaz diyor. O zaman bir seçim yapmak zorunda. Önce mutluluğunu yaşayabilmesine engel teşkil eden konuları hayatından çıkarmak zorunda. Sonrasında buradaki kelebekler gibi dönüştükten sonra anca mutluluğunu yaşayabilir diyor. Onu burada da görüyoruz.
Dönüşüm kartıyla geliyor. Önce dönüşmesi gereken bir insan var. Eğer bu dönüşümü gerçekleştirmeden hem konfor alanındaki statüsel durumunu devam ettirip hem de diğer taraftan ister sosyal medya üstünden olsun, ister kaçak göçek olsun, aşkı ve mutluluğu da dışarıdan tamamlamak isterse büyük bir karma yaratacaktır dedi bize. Ve bu yaratacağı karmik yük çok zeki olduğunu düşünerek <laughs> sadece mantıkla devam ettirdiği bir konunun yanı sıra sevgiyi de dışarıdan alarak kendi egosunu tatmin etmeye çalıştığı bu konu sonrasında ona elektrik, su ve doğalgaz olarak geri döner dedi. Eğer ikinci desteğe uyumlandıysanız, böyle bir insan varsa burada çok akıl kurnazı bir insan var. Ve gerçekten hani ağzı çok güzel laf yapıyor olsa da bu insanın öncelikle medeni durumunu ve statüsünü gerçekten öğrenmeniz gerektiğinden, bu insana dair ancak netlik elde ettikten sonra, çok emin olduktan sonra bu insanla ilgili karar vermeniz gerektiğinden, hayatında henüz daha dönüşmemiş engelleri varsa o zaman bu insandan uzak durmanın daha faydalı olacağından bize buradaki açılım bahsetti. Evet, ilk açılımda, ilk destede olduğu gibi güvenilir bir insan buraya yansımadı açıkçası. Ama ben kararlara karışamıyorum tabii. Eminim en doğru kararı vereceksinizdir arkadaşlar. Bana bugün anlatılanlar bu yönde oldu. Umarım ışık olabilmişimdir. Evet, benden bugünlük bu kadar. <clears throat> Deste seç açılımı istiyorsanız arada bir yapmaya devam ederiz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan okurum. Hoşunuza gidiyorsa ve devamını getirmemizi istiyorsanız deste seç açılımlarını da bundan sonra yaparız ara ara. Onun dışında umarım sizin için en doğru insan en doğru zamanda hayatınıza en doğru şekliyle gelir. Üzecek, yıpratacak insanlar da umuyorum ki sizden uzak durur ve hayat derslerini başka alanlarda almaya devam ederler. Ve siz de hak ettiğiniz sevgiyi en kısa zamanda yaşarsınız arkadaşlar. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinizin enerjisini çok seviyorum. Bunlar kolektif açılımlardır. Uyumlandım derseniz sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Uyumlanmadım derseniz içinden mesajlar alabilirsiniz. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşene kadar hoşça kalın.